Kuyubaşı vanası, ana vanası olarak adlandırdığımız Christmas Tree sistemi, e, rezervuardan üretmeyi planladığımız inşallah gazı Production Master vanasından geçirerek dağıtım haznesine iletecek elektrohidromekanik sistemdir. Bu karşılaşacağı sistem vana takımı Production Master Valve, P M V demiş olduğumuz vana ve sonrasında P W V dediğimiz bir başka ana vanadır. Bu vanamızın şöyle söyleyelim, son on beş metrede Sancar gemimizin üstünde bulunan R O V'miz ilgili noktalara T P Kuyubaşı vanamızın kuzey yönü, yani ana vana panelimizin yönünü Yavuz gemimize verecek şekilde kuyu başına oturtulmasını sağlayacaklardır. Tabii bu operasyonda aynı zamanda
Run on water. It doesn't use hydraulic oil, so there's no risk. Really? Yeah, it's water based.
Bu değil, güvenli değil şey. Tamam.